özür dilerim lafını kestim. Ben arkadaşlar bu maçla beraber Fenerbahçe Galatasaray veya Galatasaray Fenerbahçe, Fenerbahçe maçlarının derbi olmadığını ilk defa söyleyen kişiyim. Alt yazıyı da vuralım Mert'cim. Bu iki takımın arasındaki maçlar derbi merbi değildir. Derbicik de değildir. Öylesine maçtır. Yani öğlenleyin oynanan Kayserispor Konyaspor maçı neyse ya da Konyaspor Kayserispor maçı birebir eşittir yani bu maçların değerleri.
Hocam çok büyük bir derbi olduğu için, çok büyük bir maç olduğu için anlamazsın sen.
Ya böyle maç mı oynanır ya? Evet, evet. Neyi anlamam ya?
Buradaki buradaki puan kaybı korkusunu anlayamazsın sen.
Ya böyle maç oynanır mı?
Bu gerginliği anlayamazsın.
Ya burada bir puan kaybı... Ya kardeşim benim, ev sahibiyken her maçı kazanmak istersin. Fenerbahçe maçı kazanmak istedi mi?
Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin şeyi bence. Ev sahibi, ev sahibi her türlü kazanmalıydı.
Dördü öbür taraftan da söyleyeceğim. Deplasman oynuyorsan kazanmak için bir planın olur. Galatasaray'ın kazanmak için bir planı var mıydı?
Vardı ama o uygulanamadı.
Ne gördün? Yani bir tane şut var, bir tane isabetli şut var. Şut demeye bin şahit ister. Hakim Ziyech antrenmanda bile öyle kötü şut atmıyordur. Ya öylesine bir şut durdu yani yetmiş birde.
Ya orası öyle de daha çok ceza sahasına giren taraf yine bence deplasman takımıydı.
Bak buradan bir şey daha söylemek istiyorum. Bu maçta oyunda topun oyun, oyunda kalma süresi kaç biliyor musun? Kaç dakika?
Biliyorum. Ama sen söyle yine.
Söyle.
Sen söyle.
Sen söyle, sen söyle.
kırk tamam.
Soru cevap şeklinde gidelim ya. Ben anlamı güçlendirmek için.
kırk kırk üç dakika.
kırk iki kırk üç dakika. Bu maç ne kadar oynandı biliyor musun?
Evet.
doksan sekiz dakika oynandı.
doksan altı.
doksan altı mı diyoruz?
Hı hı.
Geçenlerde yarıda kalan bir maç vardı. İstanbulspor Trabzonspor değil mi?
Evet.
Yarıda kaldığı dakikadan itibaren o maçta top daha fazla oyunda kalmış.
Olabilir. Ya futbol, futbol açısından kötü bir maçtı ama
Anladın mı aradaki şey? Aradaki felaketi anladın mı?
evet.
Futbol açısından her maç kötü güzel kardeşim. Bu, bu iki takım arasında oynanan maçlar rezalet oluyor.
Ne zaman rezalet oluyor ama?
Hiçbir hikayesi olmuyor. Hikayesi olmuyor ya. Hiçbir hikayesi olmuyor güzel kardeşim.
Nasıl hikayesi olmuyor oğlum? Geçen sene hikayesi olmadı mı maçların?
Arada bir, bir biri birini yeniyor. Arada biri işte arada birileri birilerini yeniyor işte. Bu maç ya, futbol bu.
Tamam ondan önce ondan önceki senelerde de oldu hep.
O olmadı ne zaman oldu ya?
Mesut Özil attı yendi deplasmanı şey arenada yendiler.
E, o, ma- o maçlarda mesela bir hikaye var mı?
Hikayeden kastın ne?
Hikayede böyle bir olaylar bir şey. Mesela geçen ne oldu? Biz geçen sene ne yaptık? Fenerbahçe'yi yendik dört iki değil mi?
He.
İnanılmaz bir hikaye. Böyle bir hikaye en son ne zaman hatırlıyorsun?
Tamam da her maç öyle comeback mi atalım yani? Herkes böyle iki tane yesin o zaman.
Yok işte öyle öyle hikayeler oluyor mu onu diyorum ben sana.
Tamam bunda ne var hikaye oğlum? Adam işte gözüm morardı. Aslan yaralı aslan falan dedi.
E, Hikayeye bak anasını satayım. Ya şu Icardi'nin hakikaten göz nerede <laughs> morardı arkadaşlar ya.
Oğlum, oraya geleceğiz tamam da yani sonuçta oldu bir şey.
Yavaştan oraya gelelim ama senin maçla ilgili düşüncelerini mesela.
Dzeko kırk beş yaşında adam kırk beş yaşında adam üşenmedi Instagram'a yazdı bir şeyler yorum attı. Telefon kullanmayı bilmiyordur. Kullanıyor.
Aa anasını abartma, adam kendi kullanıyor Instagram.
Ya fut- futbol açısından kötü bir maçtı. Evet, ben de katılıyorum ama yapacak bir şey yok yani.
Ya futbol açısından kötü maç dersen ben seni burada rencide ederim. Rezalet maçtı kanka. Vallahi inanılmaz.
Tamam, evet.
Arkadaşlar uyu, uyku seven bir insan değilim. Yani arada yorgunlukta uyuyakalan bir insanım. Çok fazla uyku sevmem ama bu maçı izlerken Kur'an evliya çarpsın uyuyakaldım ya. Yemin ediyorum uyuyakaldım.
İşte sen o- yine o, uyurken ben yine çalışıyordum, anladın mı?
<laughs> Ne yapıyordum?
Hem yayından önce çalışıyordum.
Maçı mı izliyordum?
Yok hayır, çalışıyordum ama işe gidiyoruz. Affedersiniz arkadaşlar. Biz garibanız arkadaşlar. Bunun gibi değiliz.
İşlerinize afiyet.